İstanbul CNN stüdyolarına dönelim ve New York CNN stüdyolarından İstanbul CNN Türk stüdyosunda bulunan İHH Başkan Yardımcısı Sayın Hüseyin Oruç'a hoş geldiniz diyelim. Hüseyin Bey merhaba, hoş geldiniz. İlginç bir bağlantı. Aynı zamanda Serdar Turgut'un da yazdığı buradan izlenim ve haberleri Habertürk gazetesinden takip ediyorsunuzdur.
Evet.
İlginç iddialar var. İHH uluslararası kamuoyunda bir anlamda böyle bir ara bulucu, para taşıyan bir kurye ya da Serdar Turgut'un yazılarına bakarsak önümüzdeki günlerde kongre tarafından bir terör örgütü listesine alınabilecek bir yardım kuruluşu olarak belirtiliyor ya da böyle tanımlanmaya başladı. Siz bu gelişmelerin farkında mısınız? Nasıl takip ediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz acaba?
Elbette bütün ne oluyorsa hem Türkiye'de hem Türkiye'nin dışında neler oluyorsa hepsini yakından bir şekilde takip ediyoruz. Bu yeni bir süreç değil. Biz daha İsrail'de hapise konulduğumuz süre içerisinde Amerika Senatosu'nda ve Kongresi'nde İHH'nın terör listesine alınması için çalışma başlatıldı ve bizim 31 Mayıs'ta yaşadığımız problemden bir hafta sonra 87 senatör ve 300'den fazla kongre üyesi İHH'nın terör listesine alınması için Obama'ya bir mektup yazdılar. Hepsi imzaladılar ve gönderdiler. Şunu hepsi söylüyordu: İHH'yı tanımıyoruz biz. Ne yapar bilmiyoruz ama Obama'ya bir mektup yazıp terör listesi içerisine alınmasını istediler. Bu bir bilgiye dayanan istek değildi. Tamamen Amerika'da çok güçlü olduğunu bildiğimiz İsrail lobisinin Senato ve Kongre'de yaptığı çalışmalar sonrasında başlatıldı. Geride kalan 3,5 ay süre içerisinde söyledikleriyle alakalı hiçbir şey ortaya konulmadı. Sadece İHH terör bağlantısı söylendi, onlar konuşuldu. Biz de cevap olarak şunu söyledik, her ortamda şunu söyledik. Biz uluslararası sularda kalkıp insani yardım taşıyan bir gemiye saldırmadık. Bu gemide 9 kişiyi öldürmedik, 50'den fazla insanı yaralamadık. Yüzlerce uluslararası yardım gönüllüsünü tutuklayıp kaçırıp hapse koymadık. Ne yaptık? Dünyanın 120 ülkesinde yardım çalışmaları yaptık.
Hüseyin Bey, evet. Hüseyin Bey, aslında ben bir araya girmek istiyorum. Daha somut bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu Daily Telegraph ki ciddiye alınan bir gazete. Yani hatta İngiltere'nin Irak Savaşı'na girmede psikolojik harekatta çok önemli yeri olan bir gazete. Şimdi bu gazetede bir iddia var. Somut bir iddia. Diyor ki İran AK Parti'ye 25 milyon dolar verecek ve yanılmıyorsam da bu iddianın bir tanesi 12 milyon doları da şu anda İHH üzerinden gönderdi. Siz İran'dan 12 milyon doları AK Parti'ye götürdünüz mü?
Bu bir iftira. Hiçbir dönemde ne o miktar ne onun altında ya da onun üstündeki bir miktar İran'dan İHH'ya gelmedi.
Evet. Hüseyin Bey şu anda bizim İstanbul stüdyomuzda, CNN Türk stüdyolarında. Hüseyin Bey, son olarak şunu soracağım. Kusura bakmayın, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan sizin sürenizden çaldı. Siz bu habere karşı ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bir dava açacak mısınız? Çünkü bizim konuştuğumuz gazeteci bir dava açılmasını bekliyordu. Hem de devlet düzeyinde bir dava açılabilir ama siz İHH olarak nasıl bir pozisyonda duracaksınız?
Elbette hem Türkiye'de hem de yurt dışında bundan önce İHH ile alakalı yapılmış böyle yanlış, yalan ve iftiraya uzanan haberlerle ilgili biz de hukuki süreçler başlattık. Uluslararası alanda bu daha önce tekrar edildi. New York Times'ta, Washington'da yayınlanan New York Times'ta böyle bir haber yayınlandı. Biz bir tekzip gönderdik ve hemen yayınladılar. Haberi geriye çektiler. Benzer şeyi burası için de yapacağız. Bundan sonra olursa oralarda da benzer süreci takip edeceğiz. Almayacaklarını söylüyorlar ama
Peki Hüseyin Bey, evet, daha, daha kritik bir durum var. Şimdi mesela kongre, eğer burada Amerikan Kongresi İHH'yı terör örgütlerinden biri sayarsa pek çok İHH yöneticisi, üyesi, İHH'nın faaliyetleri de etkilenecek bundan. Siz buna karşı bir hamle yapacak mısınız? Bunu hesaplıyor musunuz başınıza ne geleceğini?
böyle bir şey olmayacak. Çünkü böyle bir şey olması için hiçbir neden yok. Biz İnsani Yardım Kurumuyuz. Dünyanın 120 ülkesinde ihtiyaç sahibi olan insanlara yardım götürüyoruz. Bunu da herkes çok iyi biliyor. Araziden çok iyi biliyor. Amerika yetkilileri bizi Irak'tan çok iyi tanıyorlar. Orada insanlar ölürken ilk onların yanına gidenin, onlara yardım edenin, orada geriye kalan çocukların yanında olanın İHH olduğunu biliyor. Afganistan'dan İHH'yı çok iyi tanıyorlar. Nasıl halkın arasında insanlara yardım ulaştırdığını, o mülteci kamplarına ilk gelen insanları İHH görevlilerinin karşılayıp yardım ettiğini İHH'ın Amerika çok iyi biliyor. Amerika ile Türkiye arasındaki bu ilişkiler devam ettiği müddetçe de böyle bir karar olacağına biz hiç ihtimal vermiyoruz. Hele hele Mavi Marmara'dan sonra
Hüseyin Bey, ne kadar kendinizden eminsiniz? Neden bu kadar eminsiniz? Bir bildiğiniz mi var acaba? Çok emin gördüm sizi ben kendinizden.
elbette kendimizden eminiz. Ne yaptığımızı biz çok iyi biliyoruz. Nerelerle çalıştığımızı çok iyi biliyoruz ve şunu istiyoruz biz. Bizi birilerine sormalarına gerek yok. Bizi çalıştığımız ülkelerin sokaklarına gidip sorabilirler. Biz kimiz? O gittiğimiz yerlerde ne yapıyorlar? Onun için çok rahatız, çok eminiz. Şunu da Amerikan yönetiminin göstereceğini biz inanıyoruz. Amerika'yı Amerikan çıkarlarına göre yönetecekler. Birilerinin baskısıyla, İsrail lobisinin baskısıyla orada haksız bir noktaya Amerika ile Türkiye ilişkisini getirmeyecekler diye düşünüyoruz. Bu süreç eğer böyle bir şey başlatılırsa, İHH ile alakalı böyle bir Süreç başlarda İHH terör listesinde olursa hiçbir sebep olmadan ya da işte İngiltere'de yayınlanan tamamen spekülatif, tamamen iftiraya dayanan haberlerle böyle bir şey yapılırsa bundan sonra dünyada İHH gibi çalışan hiçbir yardım kuruluşu kendini güvende hissetmeyecek. Sadece İslam coğrafyasından değil, Batı'dan da hiçbir yardım kuruluşu artık eskisi gibi yardım çalışmalarını koordine edemeyecek.
Hüseyin Bey, evet.
Bunun için Amerikan yönetiminin aklı selim davranacağını ve bu gibi hiçbir şeye tevessül etmeyeceğini düşünüyoruz.